Münazarat 87. Lakin güneş gibi parlak her ruhun maşukası ve cevheri insaniyetin küffü o hürriyettir ki saadeti sarayı medeniyette oturmuş ve marifet ve fazilet ve İslamiyet terbiyesiyle ve hulleleriyle mütezeyyine olan hürriyettir. Hürriyet kişinin kendi hukukuna malik olmasıdır. Esaret ise insanın hukukuna başkasının malik olmasıdır. İnsanın her türlü kayıttan azade olarak hür olması düşünülemez. Zira İnsan her şeyden önce Allah'ın kuludur. Onun emir ve yasaklarına muhataptır. Bundan dolayı insan ben istediğimi yer, istediğimi içerim, dilediğimi söyler, dilediğim yere bakarım diyemez. İnsan günah işlemekte hür olamaz. Ayrıca insan toplum hayatı yaşadığından topluma karşı görevleri de vardır. İnsandaki hürriyet yarı hürriyettir. İnsandaki hürriyet yarı hürriyettir. Diğer yarısı da başkalarının hürriyetine zarar vermemektir. Kişinin hürriyeti sınırlıdır. Bu hürriyetin başkasının hürriyetini engelleme noktasına varmaması gerekir. Yani insanlar başkalarına zarar vermekte hür değildirler. İslam bu vadide daha geniş bir çerçeve çizer. İslam'da kişinin kendi aleyhine iş görme hürriyeti de yoktur. Yani kendine de zarar veremez. Hürriyetin şe'ni odur ki ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın. Bu vücut, bu ruh, bu akıl hepsi insana emanettir ve insan bu emanetlere hıyanet etme hürriyetine sahip değildir. İnsan intihar edemez. Zira bu can onun şahsi malı değildir. Değil intihar etmek, bir tek parmağını dahi kesemez ve yine insan içki ve uyuşturucu kullanamaz. Zira bu aklı o yapmış değildir. İnsanın ruhu ve insaniyet yönü gayet geniş ve keskin duygulardan yapıldığı için kalıp ve sınırlara sığmaz. Kainatı istila edecek çapta duygu ve düşüncelere sahip olan insanı kayıtlarla mahkum etmek onun yaratılış cevherine aykırıdır. Kainatın halifesi ve en bağımsız varlığıdır. Hürriyet İslam ile edeplenip her alanda hakim olursa İslam dünyası dünyanın adil ve müşfik bir hakimi olur. Allah'a köle olan, kul olan insanların köleliğinden kurtulur. Allah'a kul olan insanlara kulluk etmekten kurtulur. İnsan fıtraten aciz ve zayıf olduğu için bir yere sığınmak ve bir yerden yardım beklemek istidadındadır. Şayet insan bu istidadını sağlam bir iman ve tevekkül ile, Allah'a iman ile tatmin etmez ise bu kez sebeplere yapışıp onların elinde oyuncak olacaktır. Sebepler ise çoktur. Bir Allah'a kul olmak varken zira bütün sebeplerin tedbir ve tasarruf ipi Allah'ın yedi kudretindedir. Zira bütün sebeplerin tedbir ve tasarruf ipi Allah'ın yedi kudretindedir. O istemezse yaprak dahi kımıldamaz. Öyleyse sebeplere karşı özgür olabilmenin yolu Allah'a kul olmaktan geçer. Bire İnan, bire teslim ol, çokluktan ve onun baskısından kurtul. İman ve tevekkül sebeplere karşı özgürlüğün formülüdür. İman ve tevekkül sebeplere karşı özgürlüğün formülüdür. Bir Allah'a ibadet etmeyen milyonlarca sebebe ibadet etmeye mecbur ve mahkum olur. İnsanlığın inanç kültüründeki pagan anlayışı, insanlığın inanç kültüründeki pagan anlayışı, yani çok ilahlılık anlayışı bu arızanın bir neticesidir. Hakiki özgürlük isteyen bir olan Allah'a ram olmalıdır. Lakin güneş gibi parlak, her ruhun maşukası ve cevheri hürriyetin küfü o hürriyettir ki saadet sarayı medeniyette oturmuş ve marifet ve fazilet ve İslamiyet terbiyesiyle ve hulleleriyle mütezeyyine olan hürriyettir. İnsandaki hürriyet yarı hürriyettir. Diğer yarısı da başkalarının hürriyetine zarar vermemektir. İnsan günah işlemekte hür olamaz. Hürriyetin şe'ni odur ki ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın.